Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, bazı sorular üzerine inşallah giymiş olduğumuz tacı şerif ve tarikat elbiseleriyle ilgili bir şeyler anlatmak istiyoruz inşallah. Takmış olduğumuz tacı şerifle alakalı önce şunu anlatmamız gerekir ki Kuddüs Hazretleri'nde on dört tane meşrep bulunmakta. Normalde bir mürşidi kamilde veyahut da bir evliyada olması gereken vasıfların yanında asıl mürşidi kamil olması gereken insanlarda on iki tane meşrep bulunması gerekiyor. Bu on iki tane meşrep dediğimiz on iki tane vasıf, bunlardan iki tanesi Allahu Teala'dan gelir. İki tanesi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den, iki tanesi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'dan, iki tanesi Hazreti Ömer radıyallahu anh'dan, iki tanesi Hazreti Osman radıyallahu anh'dan ve iki tanesi de Hazreti Ali radıyallahu anh'dan olmak üzere toplam on iki meşrep olur ki Kuddüs Hazretleri'nde on dört tane meşrep vardır. Bunlardan artı olarak iki tane daha vardır. Bunlardan bir tanesi anne karnındayken evliya olması ve diğer bir meşrebi de yolunun kıyamete kadar açık olması. İcazetinin kıyamete kadar açık olması. O yüzden bu tacı şeriflerimizde yatay olarak işlenen dikişlerimiz on dört adettir. Adettir aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı. Ve üstünde de yedi baklava dilimi bulunmakta. Bu nefsin yedi mertebesini gösterir. Bunlardaki takma amacımız mübareklerin manevi feyzinden ve manevi korumasına girmek içindir aslında. Bunlar tabii bir aslında merasimle giyilir. Şeyh Efendi önce bu tacı şerifin içini öper ve müridan da dışını öper. Bu esnada diğer müritler tekbir getirerek eşlik ederler. Tacı Şerif dediğimiz bu tacı şerifi işte yeşil sarıklarımızla bütünleyerek, yeşil sarıklarımızda da yeşil sarık zaten hem Kadirliği simgeler hem de Abdülkadir Geylani Hazretlerini simgelediği gibi Peygamber Efendimizin seyitliğini de simgeler. Arkasına uzattığımız taylasanlar kişilerin mertebesine göre uzunlukta olmalıdır. Normalde yeni başlayan müridanın bir karış gibi böyle dört beş parmak gibi olması gerekir. Şeyh efendilerin ise kuyruk sokumuna kadar taylasanlar gelir. Normal halifelerin ise işte böyle bir, bir zira yani dirsek boyu gibi olması gerekir. Ama Efendimizin izniyle herkes şu anda serbest. Belli bir ölçüsü yok. Ve genelde de sarığı boyunda doladıktan sonra kalp tarafına indirmek gerekir ki kalple beyin arasında bir bağlantı olduğunu simgeler.
Aynı zamanda ta, işte sarığı sararken ne yapıyoruz? Sarığı tavaf yönünde sarıyoruz. Arkada taylasını bıraktıktan sonra. Bir detayımız da o. Onun haricinde de işte bir haydari giyiyoruz bildiğiniz gibi. Haydarilerimiz Hazreti Ali'yi simgeler. Hazreti Ali radıyallahu anh Mute gazvesinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz daha öncesinde işte bu elçiler göndererek bütün her yere elçiler gönderdi. Bizans o zamanki Kayseri ne yaptı? Gelen elçiyi öldürdü. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz acil bir şekilde bir ordu toplayarak üç bin kişilik bir ordu ayarladı. Bu üç bin kişilik ordu yüz bin kişilik bir orduya karşı savaşmaya gidiyordu. Ve bunun için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hiç yapmadığı bir şey olarak üç tane ayrı komutan seçti. Birincisi Zeyd bin Harise dedi. Eğer ki o şehit olursa ondan sonra e, Cafer bin Ebu Talip başa geçsin dedi. O da şehit olursa Abdullah İbni Revaha geçsin dedi. Bunun üzerine tabi sahabe-i kiram şaşırdı. Her zaman çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir kişi seçer. Böyle üç kişi seçtiği zaman bir şeylerin sıkıntılı gideceğini anladılar. Zaten yüz bin kişiye üç bin kişilik bir ordu olarak gidiyorlar. E, resmen ölmeye gider gibi aslında. Ve savaş meydanına gelindiğinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de o ara Mescid-i Nebevi'sinde minberin üzerinde savaşı naklen izler gibi anlatmaya başladı. Ve mübarek Efendimiz buyurdu ki işte şu anda Zeyd bin Harise şehit oldu. Bunun üzerine sancağı Cafer bin Ebu Talip aldı. Yani Hazreti Ali Efendimizin abisi. Ondan sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şu anda Cafer'in sağ kolu şehit oldu deyince bu sefer ne yaptı? Hazreti Ali üzerindeki gömleğin kolunu tutarak sağ taraftan kopardı. Daha sonradan işte sol kolu şehit oldu deyince sol kolunu asılarak kopardı. Ve ondan sonra işte bu giymiş olduğumuz Haydariler bize bunu simgeler olarak giymeye başladık. Daha sonrasında tabii Abdullah İbni Revaha da şehit oluyor. Ve en son Halid bin Velid Hazretleri savaşa komutanlığa geçiyor. O da bildiğiniz gibi bir savaş dehası. Mübarek kendi iyi fikirleriyle ne yaptı? Önce e, orduyu sağdakileri sola, soldakileri sağa, arkadakileri öne, öndekileri arkaya geçirerek orduya sanki devamlı yeni insan geliyormuş gibi karşıdaki düşmana bir korku verdi ve böylece yavaş yavaş çekilerek e, savaşı yani çok zayiat vermeden veyahut da kaybetmeden, kaybedildi ama çok zayiat verilmeden geri çekilmiş olundu. Ve giydiğimiz bu, giydiğimiz bu Haydariler de Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin karşısında işte Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh pirimiz bu şekilde yırtınca bunu ne yaptı? Bütün savaşlarda cepken olarak giydi, zırh olarak giydi. Ee, biz de şu anda Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin gene buyurduğu gibi küçük cihattan büyük cihada döndük. Yani nefisle olan cihadımızda büyüklerimizin himmetiyle bu hırkaları, bu tacı yani şeyleri, haydarileri giymeye başlıyoruz inşallah. Bunlar da tabii gene aynı Tac-ı Şerif'teki bir merasimle Öncelikle tabi tekbirler getirilerek efendi iç tarafını öper, müridan dış tarafını, daha sonradan sağ omzunu, sol omzunu öper üçer defa. Ondan sonra da tekbirlerle giydirip mübarek eyler inşallah. Rabbim istifade etmeyi nasip eylesin. Layıkıyla bunların iç manevi durumdaki hissiyatını iyi anlamayı bizlere nasip eylesin. Cümlenizden Rabbim razı olsun. Allah'a emanet olun inşallah.